Yemin ederim bak kafayı var ya bak şuradan şuraya vur. Arkadaşlar hesabın kaç para olduğu belli bile değil. Yani giydiği kıyafetleri görün. Allah'ını seversen bir diğer göstersene. O kıyafetleri bir diğer göster bak işte.
Ya ya boş.
Alo. Alır mısın lütfen baş? Alır mısın lütfen başa?
Bir dakika.
Bak kaç kişi burada bekliyor seni. Hadi al başla, al başa. Ceylan ne diyorsun? Bence var ya 10K'ya burayı bir 7K'ya falan ben bitirdim burayı. Tertemiz.
Tabii efendim.
Valla ekran ver, ben çok heyecanlanırım.
Dur dur yeni girdim hesaba dur.
Kurtaş yapıyor burada.
Oha. Oha herifteki kızın bolluğuna bak.
Ne?
Oha. Yasin kanka. En sevdiğim kankam sensin biliyor musun? Çok çılgın, harika, muhteşem bir sandığa. Sesiyle ve müziğiyle içimizi ürperten, yüreğimizi... Oğlum sanatçı gibi konuşmaya başladım. Evet. Bir şiirsin artık hep dudağımda. Yeter, yeter, yeter.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
2 hours later.
Evet o zaman günün ilkiyle biz başlayalım. Ben günün ilkinde molotofu aldıydım.
Haydi bismillah.
3 tane de boya almazsın ya. Vallahi adaleti. Şuradan bir araya şöyle bir tane bir atayım da aklımda kalmasın. Ne verdi lan?
Aba sırf parçacık parçacığı verdi.
Ona lan. Şunlar parçacık mı? Ananı avradını.
Parçacığın parçacığı.
Yasin acil hesaba giriş yap bak. Çaktırmadan gir bak. Bu iş boka sarıyor.
<laughs>
Çok sıkıntı.
Hayırdır ya?
Ben de ben de bakım çıkarttı yani.
Şu bedava.
5 5 çarpı.
Hayırdır baba? Bak.
Aldım.
Bunu zaten verecek. Dur biz taktiğimizi denemeye devam edelim abi. Böyle bunu tıkladık hop bu MP'yi aldık o iş tamam. Döndürmezsen küfür ederim. Heh iyi. Dur bakayım diğer şans gibi mi ki acaba? Kaç oldu? İkinciyi bastık. Çark lütfen. Dur bir dakika ben bir bildiğim yoldan gideyim de. Bu MP'nin şeylerini dolduracağız belli oldu.
Ya.
Bak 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 abi.
Tekli aç bir tane verecek.
Arkadaşlar bakın şimdi bu işin taktiği raconu budur bak. 3 kere buraya bir kere buraya giriyorsunuz. Bak diyorsunuz ki Allah'ım bana bir tane şu parçacıktan ver emojiyi alayım diyorsunuz. Basıyorsunuz ve alıyorsunuz. Bu kadar basit. Taktik bu. Taktik maktik yok aslında da bam bam bam. Gördünüz mü bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
5K'da 2 tane şey aldık. 2 tane materyal aldık.
Zor.
Anasının ananın amanın amanın amanın.
Anasının nikahı. Allah dur mikrofon. Sakin ol. Özür dilerim.
Tabii efendim.
Mikrofonla bir alıp veremediğim oldu. Ya renk körü olunca hepsini bir görüyorum ben.
Yasin kime evlenme teklifi edeceksin?
Bu ne ya? Hep yüzük veriyor ya. Aynen, birine evlenme teklif edecek herhalde.
Lan sen mi cenabetsin lan? Git lan şuradan.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
İlk onu da aldım gitti bak. Bak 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 hop gördünüz mü? Aldım gitti.
Zor.
Neyi aldım? Başını aldık resmen. Bu geçte falan.
Yok iyi, başını da vermedi bu sefer. Bu sefer başını da vermedi.
Geçte
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet arkadaşlar bakın bu işlerin standardı budur bak. Şöyle tıklıyorsunuz. Dur şimdi. Dur şimdi bak bak şimdi bak bak gel taktiğe bak. Arkadaşlar bir yerden bir video izledim. Dediler ki bu sandığa giriyorsunuz, bakıyorsunuz. 3 kulhu bir elham okuyorsunuz. Bir sağa bir sola bakıyorsunuz. Ondan sonra 3 kere içinizden böyle bütün duygularınızı o sandığa doğru böyle yöneltiyorsunuz. Tamam mı? Yönelttiniz ya. Tamam değil mi? Yönelttiniz. Buradan geliyorsunuz bir tane tekli basıyorsunuz hayırlı olsun diyormuş.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Rabbim selamet versin diyerekten bir parçacık da bizden. Ay, eskiden böyle havalara girdiğin zaman çatadan atıyordu. İşte attı ya. Hele şükür ya. Uğraştırma lan bizi. Hayırdır? Sen Yasin'i tanımıyorsun herhalde. Allah Allah. Başka şöyle bastın neydi?
Çatıdan
Bam güm veriyordu. Pardon. Tabletçim özür dilerim. Akşam araba ezmece de senden daha çok UC vereceğim. Merak etme. Tamam o taktik her zaman işe yaramıyormuş. Kaç attı? 270. Bir tane de buradan alacağız. İki tane oradan birikecek. Tamam. Tamam tamam tamam.
sol
Hop.
güm.
Ama bir de kıyafeti verdin bize. Vermedi.
Verse kalır. 3 kulübü elham. O da işe yaramadı. Bugün Cuma'ya gitmedik ya, o yüzden ya, biliyorsun değil mi?
12 tekli vursana.
Kesin ya. Kesin Yasin de gitmedi. Az siktir. Gene 12 tekli geldi. Infosu geldi. Geçti mi geçsin mi? Geçti açarım. Çünkü çok uzun sürüyor.
Geçti geçti.
Elzem alın dışarıya. Bir hava al. Bak bu iş öyle yapılmaz Elzem Hanım. Bak bu taktik böyle yapılır. Buradan bak bak şimdi bak.
Bak bak.
Buradan anında geçi aç aç kapa yapıyorum. Görüyor musunuz bak? Kadının gelip kalbine bak. Memesine değil bak. Yanlış anlama. Kalbine 3 kere tıklıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra tekrar animasyonu geç yapıyorsun. Çünkü niye? Ben seni animasyonsuz yani animasyonlu seviyorum deyip buradan bir onu vurup diyorsunuz aldık bak gördünüz mü? Bu kadar basit yani. Uğraşmayın. Dur gelmedi mi lan? Ha gelmiş olması lazım. Bu kadar basit. O değil de
Yalnız şu an sen
Yasin manita var mıydı? Manita varsa sevinecek yani haberin olsun. Bir kamyon yüzlük var. Ne güzel şeyim var. Neydi o? Şeyinin
kertenkele
he, kertenkele var. Fulle onun işine bak. Biz erkeklerde de biraz akıl yok ya. Kızlarda yok diyordum ama bizde daha çok yok. 2x olmayaydı iyiydi. He? Aslansın sen oyun be.
parça verdi. Parça verdi.
Aslansın. Şükür. Çok uğraşmadık. Kaç oldu? Bir tane buradan alacağım.
5, 6, 7.
Dur şunu bir alayım şuradan bir. Ver abi onu oradan bana bir. Ulan yok mu kıyafeti vermen? Ne oldu? Ekran yok. Alo.
Yok. Alo.
Oy.
Oha.
Ekranı görmeden de çıkartıyor musun be mübarek? Dur bir dakika benim matematiğe ihtiyacım var.
Ay Allah.
Hayır 27 tane parçacık olursa mük yalnız. Bak ben bunsuz oyun oynamam biliyorsunuz değil mi beni?
Çarpıyor herhalde.
Hatimde inseniz bazen olmayınca olmuyor arkadaşlar.
Birazdan yine yırtınacağım 7 tek 2 10 diye.
Monotofu vere vere bir hoş olsun. Allah Allah. Verdim bir tane daha verdi. Adamın kralı 7 oldu. İyi geliyor ama şaka maka bir yana da bir UMP'yi verirse aradan bize çok güzel sürpriz yapar.
Oradan alacaksın. Parçayı parçaya dönüştürdü ya. Hı hı.
O zaman ilkini de direkt şuradan aldım gitti ben. Nah aldık. Ceylancığım ne diyorsun bu durumlara?
Allah çıktı.
Yani sıkıntılı ya. Çark
Çok...
Eyüp abdest taze mi emin misin?
çok sıkıntı.
Ya Cuma'ya gitmedim ki oradan kaybediyoruz.
Sen bir cumaya git gel hele.
Yasin totem yok mu Yasin?
Vallahi onun çıksın da nasıl çıkarsa çıksın diyor.
Yasin'in huyunu biliyorum. Çatır patır açıyordu o sandıkları.
Çantayı aldım.
Ha?
UMP yas be!
Valla bir anda 3 tane de
İşte bu be! İşte bu be!
UMP geldi.
İşte bu.
tamam.
Çantada geldi.
Çok iyi.
Al.
Bak günün ilklerini 10 UC'ye basa basa hem buraya bak 50 yaparsın hem de bu aşağıyı 50, 100 yaparsın, tamam mı?
Sar oraya.
100 yaptın ya, ondan sonra gelirsin buradan iki tane parçacı ne almak istersen alırsın.
Ya oraya
Oh.
yani.
Yasin günün ilki ve Yasin yani.
Yani.
Şimdi bir düşündüm de.
Oh nasıl var ya, şu geçiş sesi beni benden alıyor.
Bir durum paylaşımı yapaydın ya. Direkt kapattı.
Ya ne yazacağım? Gidip duruma Karanlıklar Efendisi mi yazacağım millet gibi?
Evet.
Bu arada şöyle bir detay var. Altında vektör, üstünde göz renkleri aynıymış. Evet, çok oynarsak ne olur? Ölü. Evet, çok kötü şeyler olur.
Diriltiriz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Fındık Kıranımız Yasin Bey'imiz teşekkür ediyoruz.
Tabii efendim.
Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.